L G S kaldırıldı ve yerine O K S
Liselere giriş sınavı S B S bu yıl son kez yapılacak.
S B S kesin kalktı, yerine yazılıların ortalaması geldi.
Ben TEOG olayını
TEOG kalktı, yerine veli tercihine bağlı serbest kayıt sistemi geldi.
Artık bambaşka bir sistem var.
Okulun olduğu semtte ev tutmanın peşine düştü. Mahalle göçü başladı.
Sınavda şifre iddiaları.
Üniversiteye giriş sınavı değişiyor.
Gece yarısı temel yeterlilik testinin içeriği yine değişti.
Milyonlarca aday üniversiteye girebilmek adına Y K S'de
Efendim işte işsizlik var. Olabilir.
Y K S üniversite sınavının yirmi beş yirmi altı Temmuz'a ertelendiğini açıkladı.
Yani her üniversiteyi bitirdiği zaman iş sahibi olacak
YÖK üniversite sınavında bir kez daha değişikliğe gitti.
Yükseköğretim Kurumları sınavı yirmi yedi yirmi sekiz Haziran'da yapılacaktır.
Adaylara maske ve dezenfektan dağıtılacak.
Genç işsizlik tarihin en yüksek noktasında yüzde yirmi yedi virgül bir.
Genç kardeşim, sen varsan umut var. Bir umutla başlar İstanbul'dan Samsun'a, Samsun'dan Kurtuluş'a uzanan yolculuk. Kurtuluş bir umutla başlar. Sen umut et, çünkü geleceğe atılan ilk adımlar, güzel günlere uzanan yolculuklar daima bir umutla başlar.
Daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız.